Namık Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz. Daha iyi olacağız.
Daha iyi olacağız diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Hocam uzun zaman oldu görüşmeyeli, program yapamadık, bir denk gelemedik, yoğunluklar çok fazla, kusura da bakmayın ama bugün sizi burada tekrar görmek benim için çok büyük mutluluk.
Evet. Benim için de büyük mutluluk.
Bugün 19 Mayıs, biz çekimimizi 19 Mayıs'ta yapıyoruz ama 21 Mayıs'ta yayına gireceğiz. Ama yine de günün anlam ve önemine binaen bir 19 Mayıs'la alakalı sizin görüşlerinizi, düşüncelerinizi almak istiyorum.
19 Mayıs 106 yıl önce Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Samsun'a o ilk adımı atmasıyla başlayan büyük bir mücadelenin, Cumhuriyet'in aslında ilk adımlarının atılmasıdır. O gün atılan bu adım Türk halkının parçalanmışlığın eşiğinden yeniden ayağa kalkmasının bir başlangıcı olmuştur. O gün atılan adımla Türkiye Cumhuriyeti sağlam temeller üzerine kurulacak bir kültür devriminin başlangıcını aslında oluşturmuştur. Çünkü Kuvayi Milliye öncesinde bu adımla örgütlendi ve Kuvayi Milliye'nin sonucunda da Cumhuriyet inşa edildi. Kuvayi Milliye bu noktada Türk kurtuluş tarihinde ve kuruluş sürecinde çok önemli bir yer tutar. Kuvayi Milliye süreçlerinde Bülent Tanör'ün kitaplarında da çok bahseder. Anadolu halkının Cumhuriyete özlemi, o gerici, feodal, Osmanlı'nın parçalanmış yapısından kalma yapıya karşı nasıl tepki gösterdiği ve yeniden ayağa kalkmak istediğini aslında Atatürk bu süreçte gözlemlemiş ve Cumhuriyet fikrini daha da sağlamlaştırmıştır.
Çok teşekkür ederim hocam. Güzel bir özetleme oldu aslında. Fakat 19 Mayıs 2025'te maalesef bugün çok çok farklı şeyler konuşuyoruz.
Evet.
Gençlere armağan edilmiş olan bir bayramı maalesef tutuklu gençleri anarak devam etmek istiyorum. Bugün Türkiye'de direniş gösteren, kendi demokrasisi için mücadele veren gençlerin birçoğu tutuklu. Türkiye gündeminden de düşmeyen konulardan bir tanesi. Her toplumsal eylemde tekrar yeni öğrenciler tutuklanıyor. Belirli bir süre artık korku mu veriliyor, gözdağı mı veriliyor bilmiyorum. Belirli sürelerden sonra bırakılıyor veyahut da işte daha uzun tutukluk süreci yaşayan çocuklar var. Türkiye'nin geldiği bu durumu nasıl görüyorsunuz?
Evet, çok acı bir durum. Cumhuriyetimizin kazanımları açısından değerlendirdiğimizde gençliğimizin şu anda hapiste olması, gençlik üzerindeki bu yargı sopasının bu şekilde iktidar tarafından kullanılıyor olması aslında çok acı bir durum. Çünkü Atatürk bütün ümidim gençliktedir diyerek aslında bütün geleceği Türk gençliğine emanet etmiş. Gençlerin omuzlarına çok büyük bir yük bırakmış. Ama ben yargı sopasına karşın, iktidarın bu kadar faşistçe, bu kadar zorbaca davranmasına karşın gençliğimize inanıyorum, güveniyorum. Siyasilerimizden çok daha cesur, çok daha kararlı adımlar atıyorlar. Bursa Nutku'nda demiş ya büyük önderimiz, gerekirse elle, taşla, sopayla, kazmayla bu ülkeyi savunacaksınız demiş ve savunmuşlar. Gençliğe hitabede söylediği gibi İçerideki ve dışarıdaki dahili ve harici bedbahtlara karşı, düşmanlara karşı mücadele etmişler. Gençlik bunun bilincinde. Ben bu noktada gençliğimizin özellikle İmamoğlu süreciyle beraber başlayan bu hukuksuzluk ve zorbaya karşı Türk gençliğinin ayağa kalkmasını bir umut olarak görüyorum ve güveniyorum.
Yani İmamoğlu süreci bardaktan taşan son damlaydı. Bu gençler uzun yıllardır çok büyük bir işte korku iklimi içerisinde kendi demokrasi mücadelelerini zaten dönem dönem verdiler. Fakat ben bir yerden sonra bu gençlerin de umudunun kırıldığını düşünüyorum. Çünkü arkalarından gelen insan sayısının azaldığını görüyorum günden güne veyahut da toplumun verdiği tepkilerin azaldığını görüyorum. Bu nedenle size sormak istediğim bir şey daha var. Korku, yaratılan korku iklimi örgütlenmeyi ve direnmeyi sizce engeller mi, engelliyor mu? Şu an yeterli buluyor musunuz toplumsal tepkiyi?
Elbette bu toplumsal tepkiyi yeterli bulmuyorum ama gençlik hala tepkili. Bakın dün bir futbol takımımızın şampiyonluk gösterileri vardı. O gösterilerin içerisinde bile gençler sisteme olan tepkilerini, bu düzen değişecek şeklinde daha ağır, hatta cümlelerle şimdi yayında kullanamayacağım şeklinde ifadeler kullanıyorlar.
Tahmin edebiliyorum.
Yani aslında fırsatını bulduğunda Türk gençliği tepkisini göstermeye ve bu noktada alanlara inmeye hazır. Ama tabii gençliğe önderlik edecek liderler bu noktada çok önemli. Bugün eksikliğini duyduğumuz nokta da bence burada. Hem halkımızı hem de gençlerimizi bu noktada doğru alanlara hem eylemsellikte hem de siyasal sürece karşı tepkiyi örmekte yönlendirecek doğru liderlerimiz maalesef ya hapiste ya da alanda değil.
Ben onun alanda olmadığını şu şekilde gördüm. Şahit olduğum bir olay üzerinden devam etmek istiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluk süreciyle ilk gün Amfi Park'ta öğrenciler eylemler yaptılar. Eylem yapmaya çalıştılar daha doğrusu. Fakat polis müdahalesi ve TOMA müdahalesiyle karşı karşıya kaldılar. O gün bildiğim kadarıyla 7 öğrenci gözaltına alındı. Fakat akşamında yapılan, işte artık ben ona eylem de demiyorum, etkinlikte hiçbir öğrenci anılmadı. İş mitinge döndü. Maalesef ki o öğrencilerin yine öğrenci arkadaşları peşinden koştu. Hiçbir büyüğü, hiçbir siyasi abisi ya da hiçbir dernek mensubu, hiçbir örgüt mensubu arkasından gitmedi. Gençler çok yalnız bırakıldı. Ben buradan tepkimi bir kez daha koymak istiyorum sizin programınız aracılığıyla. Bununla alakalı bir şey söylemek ister misiniz?
Baş öğretmenimiz Atatürk şunu demiş ama biz şunu asla unutmayalım. Sakın kurtarıcı bekleme demiş. Türk gençliği de kurtarıcı beklemeden kendine olan güveniyle baş öğretmenimizin Atatürk'ten aldığı ödevle bence mücadelesine devam edecek. Ben bu noktada çok da kararsız değilim.
Peki hocam, karamsar olmamanız beni sevindirdi.
Karamsar değilim.
Çünkü ben günden güne o düştüğümüz karamsar durumdan birazcık umut arıyorum. Daha doğrusu her yaptığım programda umudu tekrar aşılayabilecek cümleler yaratmaya çalışıyorum. O cümlelerden bir tanesi oldu bu son söylediğiniz. Çok teşekkür ederim onun için. Madem örgütlenme biçimlerinden konuştuk, yıllardır örgütlenmenin içerisinde olan birisi olarak size sormak istediğim başka bir şey var. Denizli'de birçok aktif dernek var, birçok sendika var, birçok platform var.
Evet.
Hatta <laughs> benim çok gazeteci olarak eleştirilerimden bir tanesi artık elini sallasan 50'si şeklinde platform haline geldi Denizli. Her kafasına esen bir platform kuruyor. Hatta dernekler ve örgütlenmeler arasındaki bazı çatışmalarda yeni platformlar kurulmasına sebep oluyor. Denizli'deki örgütlenme biçimini nasıl görüyorsunuz? Örgütlenmeleri yeterli görüyor musunuz?
Örgütlenmeye evet yeterli değil ama buradaki en önemli sıkıntılarımızdan birisi aynı amaçlarda çalışan çok fazla dernek var. Ve bunlar da birbiriyle yeri geldiğinde tabii çatışma ortamına girebiliyorlar. Bu çatışma ortamı ve rekabet farklı, yine birbiriyle farklı platformları, işte farklı derneklerin, sendikaların, odaların bir araya gelmesiyle bir güç birliği oluşumlarını da yine beraberine rekabete dönüştürüyor. Denizli Demokrasi Platformu bu noktada bir güç birliği örneği açısından aslında çok eski. 2006 yıllarından bu yana Denizli'de Türk siyasi hayatına ve Denizli yereline de mücadelesiyle katkıda bulunmuş bir güç birliğidir Denizli Demokrasi Platformu. Atatürk Düşünce Derneği'nin Eğitim İş ve Birleşik Kamu İş'in Denizli Barosu'nun bu noktada yürütme anlamında öncülük ettiği, diğer dernek, sendika ve odalarımızın da içinde olduğu bu platformun yanında son süreçlerde birçok farklı platformlar oluştu. Bu ister istemez gücü böldü. Bizim sisteme karşı, AKP'nin bu faşist ve dayatmacı zorba yapısına karşı gücümüzü büyütmemizi engelledi. Burada hepimizin aslında bir öz eleştiri vermesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Hepimizin bu noktada biz ne yapıyoruz demesi gerekiyor. Derneklerin sayısı, derneklerin üye sayısından ziyade bu üyelerin niteliği ve eylemsellik noktasında o derneklerin, o sendikaların, o odaların amaçları doğrultusunda ne kadar katkıda bulunuyorlar? Bu çok önemlidir.
%100 doğru.
Çünkü niteliği belirleyen budur. Sayı ikinci plandadır. Biraz önce dediniz ya, korku örgütlenmeyi ne şekilde etkiliyor dediniz. Şimdi korku örgütlenmeyi iki şekilde, bir olumlu etkiler, bir olumsuz etkiler. Bizim için önemli olan ve bizi etkileyen noktası olumsuz yönü. Çünkü gerçek Demokrasi hayatına mücadele eden, katkı koyan sendikalar, dernekler, odalar anlamında korku olumsuz etki ediyor. Çünkü bu yapıların üye sayılarını azaltıyor. Ama sarı sendikaların, yandaş dernek ve odaların üye sayılarını da korku artırıyor. Orada sayısal bir çoğunluk sağlıyor. Bu da yine yetki anlamında, söz hakkı anlamında bizim aleyhimize bir durum. Şimdi korku insani bir durumdur. Her insan belli noktalarda korkar. Bu çocukluktan itibaren bizim öğrendiğimiz ve yeri geldiğinde yaşadığımız bir duygudur.
İnsanı hayatta tutar hocam korku duygusu.
Evet, insanı da hayatta tutan bir noktadır dediğiniz gibi. Ama korkuyla bir yere varamayız.
Evet.
Korku İsmail Hakkı Tonguçların, Hasan Ali Yücel'lerin Türk eğitim sisteminden söküp atmak istiyoruz dedikleri aslında bir davranıştır. Ama gelin görün ki insanın doğal yapısı gereğince korkuyu eğitim sisteminden de, aile yapısından da, hukuk sisteminden de atamazsınız, atamıyoruz. Çünkü insanın davranışlarıyla beraber ortaya çıkan bir durum. Ama biz korkarak değil, cesaretle önümüze bakarak yol almamız gerekiyor.
Daha demin söylediğiniz sözlerden bir tanesini ufaktan çekerek ben de bir ufak ekleme yapmak isterim. Özellikle eylemsellik açısından Denizli'nin günden güne dibe doğru çöktüğünü görüyorum ben. Bazı dernekler var ki yıllardır bizim göz bebeğimiz olan bazı dernekler, yani yılda 2 defa kahvaltı, 3 defa kahvaltı yapmak harici hiçbir şey yapamaz hale geldiler. Bunlar beni gün çok çok üzüyor. Gerçekten çok üzüyor. Bu şekilde görmek de muhtemelen kamuoyunun da gözünde başka bir düşüşe sebep oluyordur diye düşünüyorum ben. Bu eklemeyi yapayım. Bununla alakalı söylemek istediğiniz bir şey var mı bilmiyorum ama isterseniz diğer soruma geçebilirim.
Diğer sorumuza geçelim.
Tamamdır hocam. Hocam şimdi eğitimden konuşmak istiyorum ben. Sizin öğretmen kişiliğinizden kaynaklı proje okulları konusu var önümüzde. Evet. Bir süredir gündemimizde. Siz proje okullarıyla alakalı neler söylemek istiyorsunuz? Özellikle Denizli'de bazı gençler proje okullarıyla alakalı ciddi bir direniş de gösterdi. Tepkilerini de ortaya koydu. Sendikalar da bu konuda sahaya indiler. Eylemsellik noktasında hareket ettiler. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin dilinizden dinleyelim.
Proje okullarındaki hukuksuzluk süreci de yine gençliğimizin harekete geçmesini sağlayan Türkiye'deki önemli yaralardan birisidir. 2014'lü yıllardan bu yana proje okulları konusundaki hukuksuz, keyfi, dayatmacı, bilimsellikten ve eğitim ilkelerinden uzak yapıya karşı tavrımız aslında devam ediyor. Çünkü proje okullarının içeriği başlı başına bir belirsizlik içeriyor. Bu okullara öğretmen alımı, bu okullardaki öğretmenlerin görev sürelerinin sona ermesi, idarecilerin seçilmesi, öğretim programlarının şekli hepsiyle çok büyük bir skandal. Size şöyle bir örnek vereyim. Bugün %0,3, %0,5, bakın %1 bile değil. Son derece başarılı diyebileceğimiz bir öğrenci kitlesi çok düşük bir oranla bugün Denizli'deki marka diyebileceğimiz bir fen lisesine giriyorlar. Ama bu çocuklar aynı oranla üniversiteye yerleşemiyorlar. Başarı oranları liseye giriş ve liseden çıkış arasında çok büyük fark var. Ve fen lisesi dediğimiz adı proje olan bu okullarda 4 yıl boyunca bir deney bile yapamadan mezun oluyor bu çocuklarımız. Düşünsenize, bugün fen lisesinden tıp fakültesine öğrenci gidiyor ama biyoloji deneyi yapamamış, mikroskobu inceleyememiş. Beher nedir? Lamel nedir? Hücre nedir? Bunları mikroskopik ve laboratuvar ortamında inceleyemeden mezun olmuş, ezbere bilgiyle daha çok soru çözerek, net sayısını artırarak doktorluk ve hekimliği kazanan öğrencilerimiz var. Mühendisliği kazanan öğrencilerimiz var ama bir fizik laboratuvarında bir dalga deneyi, bir statik deneyi, bir kimya laboratuvarında bir çözelti deneyi yapamadan mezun olmuş ama mühendisliğe giden öğrencilerimiz var. Üniversitedeki hocalarımız da siz bu fen liselerinde ne gördünüz de nasıl buraya geldiniz diye haklı olarak eleştiriyorlar. Şimdi proje okulları bu mudur? Eğitimi dört duvar arasına tamamen sıkıştırıp daha çok fazla net çıkaracak, daha fazla çok soru çözecek ama çocuğun hayatla olan bağını kuramayan, çocuğa sorumluluk duygusu kazandıramayan, çocuğa neden nasıl ilişkilerini bu noktada kazandıramayan ezbere bir proje okulları var. Sınavla öğrencilerin girdiği ama öğretmen ve idarecilerin sınavla girmediği, deyim yerindeyse torpille girdiği bir okul sistemi var. Bu okul sistemi bu zeki öğrencilerimizin de geleceğini karartıyor. %0,25 ile bu okula giren öğrencimiz %4 ile, binde 4 ile Türkiye çapında bir üniversiteye yerleşebildi. Bu oran çok çok fazladır. Çok çok büyük bir farktır. Bu çocuklar gerçekten bu okullardan mezun olana kadar çok büyük kayba uğruyorlar. Çünkü biz bu çocuklarımıza bir gelecek sağlayamıyoruz. Bu çocuklara bir altyapı kazandıramıyoruz. Bu çocuklar kendi zekasıyla ve kendi çabalarıyla özel ders alarak çoğu bu okullarda başarıya ulaşıyorlar. Ama bizim bu noktada proje okullarını tamamen kapatıp nasıl ki öğrenciler sınavla giriyorsa öğretmenlerin de sınavla girdiği, torpilin olmadığı ama eğitim ilkelerinin ve programlarının tam uygulandığı, deneyinden laboratuvarına kadar eğitimi dört duvar arasına sıkıştırmayan bir programla yeniden yapılandırılması gerekiyor.
Peki hocam, proje okullarını da tamamlamışken asıl soruma geleyim, yani eğitimle alakalı. Türkiye Yüzyılı Maarif Müfredatı şu ara galiba sizin de çok ciddi anlamda gündeme aldığınız konulardan bir tanesi.
Evet, geçtiğimiz yaz tatilinde 2024-2025 eğitim öğretim yılı başlamadan önce çok yoğun bir şekilde gündemimizdeydi. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve tarikatçı Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in bir projesidir bu.
Eğitimi tamamen dört duvar arasına sıkıştıran, eğitimin uygulamalı alanlarını iyice azaltan, eğitimdeki Cumhuriyet değerlerini, Atatürk ilke ve devrimleriyle ilgili değerleri, programları, kazanımları iyice azaltan, eğitimi daha çok dinselleştiren bir öğretim programıdır.
Bu müfredatın amacı yani eğitimden, laik eğitimden birazcık uzaklaşmak mı diyorsunuz? Tamamen uzaklaşmak.
Tamamen laik eğitimden tamamen uzaklaşmak için ortaya atılmış bir yöntemdir. Ve burada öğrenciye herhangi bir konuyu, herhangi bir kazanımı önce kendisinin sorgulayarak bulmasını, bir sonuç geliştirmesini ve ondan sonra bizim bu çocuğa üzerine konuyu anlatarak pekiştirme yapmamız isteniyor. Bu çok başarılı öğrenciler için, işte bir fen lisesinde seçilmiş bir öğrenci için yapılabilecek, uygulanabilecek bir yöntemdir. Ancak bugün Türkiye'deki öğrencilerimizin tamamına bunu uygulayamayız. Bugün ilkokul 1. sınıf, ortaokul 6. sınıf, 5. sınıflarda, lise 9. yani lise 1. sınıflarda 1, 5, 9 dediğimiz her kuşağın ilk sınıflarında bu program uygulandı. Ben lise matematik öğretmeniyim. Bu yıl lise 1. sınıflarda bu programı uyguladık. Tabii program kendisiyle çok çelişiyor. Öğrencilerimiz bu noktada çok şikayetçi. Biz bu programı öğrencilere aktarmakta ve anlatmakta zorlanıyoruz. Çok fazla gereğinden fazla oranda bir sarmal bilgi içeriyor. Konunun bir kısmını bu yıl anlatıyorsunuz. Üzerine bir şey eklemesi gerekiyor öğrencinin kendince. Konunun bir kısmını seneye anlatacaksınız. Geri kalan kısmını lise son sınıfta anlatacaksınız. Konu parçalanıyor. Öğrencinin kendi kendine bir şey bulabilmesi, bir sonuca varabilmesi de burada hedeflenmiş bir durum iken tamamen başarıyı olumsuzlaştıran davranışa dönüşüyor. Ben beğenmedim. Birçok arkadaşımız beğenmedi. Yanlışlar içeriyor. Siyasi hedefleri yönüyle, yani Cumhuriyet ve Atatürk ilkelerine karşı olan kastı da aslında bu yönüyle kesinlikle tehlikeli.
Bununla alakalı tepkiler veriliyor mu peki yani?
Verdik. Geçen yıl verdik.
Öğretmenlerden, sendikalardan
Sendikalar bu noktada eylemler yaptı. Biz derslerde yapıyoruz. Mesela sendikam Eğitim İş hem Cumhuriyet Bayramı haftasında hem de 23 Nisan'da bununla ilgili ders etkinlikleri yaptık. Dersimiz Cumhuriyet ve dersimiz Ulusal Egemenlik şeklinde. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın eksilttiği kazanım ve davranışları sendika kararıyla bizler eklemeye çalışıyoruz ama bizlerin iyi niyeti ve özverisiyle olacak bir şey değil.
ekliyorsunuz.
Burada programın tümden yeniden ele alınması gerekiyor. Buradaki en önemli sıkıntılardan birisi de Türk Milli Eğitim Sistemi'ndeki FETÖ terör örgütünün dayattığı dörtlük sistemin tamamen terk edilmesi ve eski beşlik sisteme bizim dönmemiz gerekiyor.
Peki hocam, benim size son sorum birazcık öğretmen kimliğinizden de çıkartmak istediğim bir soru aslında. Buna da bağlı bir soru. Hocam, eğitimden Atatürk'ü çıkartmak, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını çıkartmak, Atatürk'ün fikirlerini çıkartmak bize neye mal olur? Onu sormak istiyorum. Bunu sadece bir öğretmen olarak değil, Atatürkçü kimliğinize de sormak istiyorum. Bize neyi kaybettirir bu ilerleyiş?
Bunun sonucu Türkiye Cumhuriyeti'nin Orta Doğu'da bir kabile devletine dönmesidir. O bataklığa doğru sürüklenmektir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni devlet yapan, bu toplumu millet yapan, bizi Orta Doğu'daki ve dünyadaki diğer sıkıntılı ülkelere karşı bir adım öne çıkaran kimliğimiz laik kimliğimizdir, Cumhuriyettir. Eğer siz laik kimliği ve Cumhuriyeti bu öğretim programından alırsanız, tamamen bir dünya vatandaşı gibi milli değerlerden yoksun, çağın gereklerine uygun bilimsel hedeflerden yoksun bir öğrenci yetiştirmeye kalkarsanız bugün Taliban'ın Afganistan'da yapmak istediğinden farklı bir durum oluşmaz ve Türkiye Cumhuriyeti de maalesef ki korkarak söylüyorum, üzüntüyle söylüyorum, bu sıkıntılı sürece doğru itiliyor. Bizim bu noktada en büyük görev yine öğretmenlere düşüyor, bizlere düşüyor. Velilerimizi ve öğrencilerimizi uyandırmamız gerekiyor. Bu gidişat doğru gidişat değil. Eğitimde bu kadar çok teknolojinin olması çocuğu tamamen ikinci plana iten bir davranıştır. Ve bu iktidarın aslında hedeflerinden de biri budur. Sorgulamayan, kendi durumunu yadırgamayan, kendi yağıyla kavrulan, yarınını düşünmeyen, edilgen bir toplum yaratmak istiyorlar. Çünkü böylesi toplumlar kolay yönetilir. Böylesi toplumlarda emek sömürüsü, din sömürüsü çok kolaydır. Böylesi toplumlarda şıhların, şeyhlerin ve liderlerin zenginleşmesi, varsıllaşması çok kolaydır. Halkın yoksullaşması çok açık bir gerçektir. Amaçları budur. Aydınlanma kaçınılmaz bir gerçektir. Cumhuriyet ve Atatürk devrimi, Atatürk ilkeleri bize aydınlanmayı sunmuştur, bilimi sunmuştur. Dört elle bu değerlerimize sahip çıkmamız gerekiyor.
Yani siyasi iktidarın en büyük yeteneksizliği bence birincisi yargıda olmuştur, ikincisi eğitimde olmuştur diye düşünüyorum.
Ben bunu yeteneksizlik olarak görmüyorum. Bu noktada son derecede bilerek, bilinçli bir şekilde Türk Milli Eğitim Sistemini çürütüp, yozlaştırıp öğrenci, veli, öğretmen, okul bütüncüllüğünde eğitimi tamamen bir uçuruma sürüklemek istiyorlar.
Sabote de diyebiliriz buna.
Burada bu değerleri tutan en önemli maya Atatürk devrim ve ilkeleridir. Cumhuriyetin kazanımlarıdır. Bunlardan vatandaşlarımızı koparmaya çalışıyorlar. Tehlike bu noktada çok büyük.
Geçtiğimiz aylarda Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin önünden geçerken bu Atatürk heykelinin yanından bir tane adamın böyle daha 2 yaşında 3 yaşında muhtemelen oğlunu kucağında tutup Atatürk'ü göstererek bak senin deden dediği zaman benim umudum alevlendi. Yani ne kadar çok içimizden çıkartmaya çalışsalar da içimizde yatan büyük bir lider var.
Kesinlikle.
Onun da öğretileri ve fikirleri hala bizim için devam ediyor diyelim. Ben program içinde söyleyeceğim son söz buydu. Sizin de son sözünüzü alarak programı finale götürelim.
Baş öğretmenimiz Atatürk'ün devrim ve ilkeleri doğrultusunda bizler çalışmaya, çocuklarımızı aydınlatmaya, toplumumuzu aydınlatmaya devam edeceğiz. Ben bir matematik öğretmeniyim, bir izci lideriyim. Aynı zamanda bir babayım, aynı zamanda bir sendikacıyım. Eğitim İş Sendikası'nda bunca yıldır emeğim var. Şimdi de yeni başkan arkadaşlarımız bu süreci yönetiyorlar. Onlara da başarılar diliyorum. Eğitim İş bu toplumun, bu ülkenin en önemli muhalif örgütlerinden biridir. Aynı zamanda Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkan bir emek örgütüdür. Ben teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hocam.